Ünlü oyuncu ve sunucu Çağla Şıkel'in Kuzey itirafı sonrası Emre Altuğ'dan romantik ifşalar geldi. Ünlü şarkıcı ve oyuncu Emre Altuğ iki bin sekiz iki bin on beş yılları arasında evli kaldığı manken ve oyuncu Çağla Şıkel'le ilişkisinden dünyaya gelen büyük oğlu Kuzey'in romantik anlarını Instagram sayfasından paylaştı. Emre Altuğ ve Çağla Şıkel ilk evliliğinden dünyaya gelen oğulları Kuzey ve Uzay ile İzmir Sığacık'ta tatil yapıyor. Oyunculuk kariyeri, kariyeriyle de ön planda olan elli beş yaşındaki şarkıcının sosyal medyada yaptığı son paylaşımlardaki detaylar dikkatlerden kaçmadı. Emre Altuğ yemek masasında neşesinin bir hayli yerinde olduğu fotoğrafta on beş yaşındaki oğlu Kuzey'in kız arkadaşının yanında bulunduğu görüldü. Ünlü şarkıcı on beş yaşındaki oğlunun sevgilisiyle el ele yürüdüğü anları da kalp emojisiyle birlikte Instagram'dan yayınlamayı ihmal etmedi. Çağla Şıkel geçtiğimiz günlerde konuk olduğu programda Kuzey'in kız arkadaşı İzmir'de oturuyor ve görüşebilmeleri için seferber oluyoruz. Benim tarafımda işler biraz dramatik. Buna hazırlıklı değilmişim. O söylemedi fakat ben anladım. Terliyor, sorunca kızarıyor, kaçıyor, benimle diyaloğa girmek istemiyor. Kısa kesip tersliyordu. Tamam, onları izlemeye devam ediyorum. Emre'nin haberi yoktu. Ona da ben ilan ettim. O da çok destekliyor açıklamasında bulunmuştu. İşte ünlü çiftin sevgili olduğu karelerden birer fotoğraf geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.